<clears throat> Şöyle bir bakalım kendimize. Her zamanki gibi yine iyiyiz. Canlar selam, dostlar selam. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Buradan canı gönülden selamun aleyküm diyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar önemli bir konumuz var. Ben gördüğünüz gibi çıplağım. Her zaman olduğu gibi. Kardiyodayım. Önemli bir konumuz var. Girişi böyle yapmak istedim. Bundan mütevellit bir konu var. Bu konu üzerinden konuşacağız. Devam edeceğiz. Kahvaltı sekansında, balkon konuşmasında görüşürüz diyorum. Şimdi bir 20 dakika fasted kardiyom var. Ardından 5'er setli karın ABS çalışacağım. ABS dümenden İngilizce. <laughs> Karın çalışacağım beşer setli, kombineli, süper set misali. Ondan sonra görüşürüz dostlar. Anında geleceğim. Sonra bir düşmüş sekans, ondan sonra görüşürüz zaten. Ondan ne avradını bu göğüs ne oğlum sabah sabah. Sağlıcakla. Hoppa. Canlar tekrardan merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Önemli duyuru şu. Prep'e ansızın bazı durumların gelişmesi sonucunda 16 hafta kaldı. Daha 15-16 hafta falan. Çünkü yarış tarihi erkene çekildi. Eylül sonundaydı normalde. Ağustos'a çektiler. Ağustos'un ortası mı sonu mu daha belli değil ama Ağustos ayında olacak. Gerekli federasyondan hakemlerle, oradaki çalışan insanlarla da konuştuk, tartıştık. Erkene alınmış çünkü 3 tane yarışma var. Biri NPC Pro, Türkiye'de düzenlenecek. İlk defa geliyor biliyorsunuz. İkincisi Türkiye Vücut Geliştirme. Üçüncüsü de International Cup. Yani 50 bin liralık para ödülü falan oluyor ya. Onlardan bir tanesi. Öyle. Şu an durum böyle. Bir anda 20 haftadan 16 haftaya düştük. Bozar mı? Tabii ki de bozmaz. Anlık direkt olarak sert bir geçiş yaptık. Artık son 16 haftadayız. Artık her şey sertleşecek. Zaten bu hafta protokolde düşüş düştüm. 500 karp alırken 425'e düştüm. Protein işte 600 tavuk bilmem ne. Bilmem ne yumurtasıydı. Tavuk yumurta. Yağ düştü. 10 gram falan, 10-15 gram civarı falan yağ düşürdük. Durum böyle. Sabah kahvaltım falan baya hani ilk günden dünden mesela zaten geçen hafta da 500'lük ya. Orada baya açlık çekmiştim. Zaten eksi 3 ile kapattık o haftayı. Ama form çok güzel. Çiçek gibiyim. Çiçek gibi harbiden form mükemmel. Onun dışında şöyle bir durum daha var. Açlık fena. Zaten beklenilen bir şey. Prep'in zorluğu da burada zaten. Ben nereden baksanız bayağıdır şeydeyim yani 3 aydır falan cheat yapmıyorum. Cheat yok yani 3 aydır cheat'im yok. Bayağı arıyor muyum diye sorsanız aramıyorum. Ben normalde de cheat yapmayı seven biri değilim ama tabii o diyetin o sonlarına doğru, son haftalarına doğru mental olarak hem yorgun olacağız. Buna zaten hazırlıklıyız. Bunu zaten biliyoruz. Hem o canımız farklı şeyler çekecek, aşereceğiz, şey olacak falan filan vesaire. Asıl son haftalar bizim sınanma haftamız. Son haftalarda daha güçlü olmak zorundayız. Durum bu. Zaten şu an gördüğünüz gibi 300 gram pirinç yaptım. 125 gram rice cream var. 100 gram pirincin yarısını, hatta 70 aynen yarısını aldım. Diğer kalan kısmını da böleceğim. 4 öğün yapacağım. Burada 400 gram tavuğum da var işte. Totalde 400 gram tavuk, 2 ölçek ve yumurta falan var. Ben öyle makroları öyle bir şekilde tamamlıyorum. Onun dışında burada da gördüğünüz gibi fındık ezmesi var. 30 gram. 100 gramında 60 gram falan var. Şu an yani 30 gramında da 15-16 gram yağ falan gelmiş oluyor. Totalde dediğim gibi zeytinyağını falan her şeyini Kullanıyorsunuz ya da sadece omega 9 yani zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı iyidir, bozmaz, çok iyidir, çok sağlıklı bir yağdır. Fındık ezmesi neden kullanıyorum diye soracak olursanız, birincisi fıstık beni bozuyor. Alerjik olarak cidden sivilce falan yaratıyor yani. Yan etki olarak sivilce yapıyor bende bayağı bir. Alerjiktir muhtemelen. Yani yaramıyor. Bazı insanların vücut tipine göre değildir bazı besin ögeleri. Siz de kendinize göre böyle bazı deneyimler, bazı testlerden geçerek cildiniz bozuluyor mu, bozulmuyor mu? Yediğiniz gıdalara bakarak çözebilirsiniz, bulabilirsiniz. Beni fındık ezmesi fıstık ezmesine nazaran daha az bozuyor. Bunun farkına vardım. Fıstık ezmesi beni çok bozuyor. Badem ezmesi diyecek olursanız badem ezmesi çok güzel. Beni bozmuyor bu arada. Cildimi hiçbir şekilde bozmuyor. Onu da denedim, test ettim. Fakat maliyet. Çok maliyetli. Yani bulabilirsem hem kaliteli hem uygun fiyatlı ürünün markasını, badem ezmesini bulabilirsem alırım. Ama diğer türlü şu an alamıyorum. Badem ezmesi güzel bu arada. Ben çok beğeniyorum ya. O da akışkan olur bir de böyle üf, rice cream'in üstüne ne gider falan filan. Durum bu. Yarış öne çekildi. Şu an olabildiğince sert bir şekilde başladık. Prep çok güzel gidiyor benim için. Yani ben mecbur iyi gidecek arkadaşlar. Ya durum bundan ibaret. Sizlere açıklamak istedim. Bugün günlerden ne? Pull A. Salı bugün günlerden. Bugün çekiş yapacağız. İnşallah erken gideceğim zaten. Saat 2-3 gibi falan giderim. Çünkü iki öğün atacağım. Birinci öğünüm bu. İkinci öğünüm de rice cream olur. Rice cream'li falan filan. Pirinç unlu bir öğünüm olur. Ondan sonra pire şekli yaparız. Zınk bir daha uzarız abi. Birkaç hareketinin falan şeyini gösteririm ben size. Muhtemelen tükeniş çalışma setlerimi gösteririm. Working set, failure çalışma setlerimi gösteririm. Pire'de görüşürüz. Antrenman öncesi pire. Ben yemeğimi yiyeyim, şey yapayım. Devam ederiz.
Onu yapmayacağım.
Look at me while you die, Batman. Look at me.
Evet dostlar, geldik. Güzel bir çekiş idmanı oldu. Güzel bir pull A idmanı oldu. A. Bitirdik canlar. Güzel bir idmandı. Temizinden hızlı ve sert. Şimdi burada presi de aynıydı. Pre post şeklinde 125 gram karbon vardı. Pirinç unum yani. Pre post şeklinde böldüm. Pre 60 aldım. Post olarak da 65 gram buluyorum. 100 gram da muzum vardı. 50-50. Onu da böldüm. Böyle yaparsanız daha güzel olabilir. Tatlı niyetine. Şimdi tatlı niyetine gömeceğim. Burada da coconut aromalı whey'imiz var. Protein sosunu yaptım zaten gördüğünüz gibi. Bu bayağı bildiğin çikolata puding gibi bir şey olmuş zaten. Biraz daha akışkan seviyorsanız yapabilirsiniz. Bende iki tane whey protein var. Bir tane coconut aromalı. Coconut. Diğeri ise tiramisu. Tiramisu'yu açık konuşmak gerekirse pek beğenemedim. Abi coconut'ı ben çok seviyorum ya. Yani bir içeriğin, yani bir besin ögesinin içerisinde fındık geçiyorsa güzel olmama ihtimali sıfır zaten. Pardon, şu gözlüğü de çıkarayım. Gözlük kalmış. Yeni geldim çünkü idmandan. Burada da sofra Lipton Ice Tea'miz var. Limon aromalı. Şimdi bütün tatlar karışacak. Ama ilk önce tabii ki de şunu şöyle bir getireyim. Dökelim. Arkadaşlar bir video yapmışız. Bir video yapmışım. Anlatamam. Bir editledim. O bile o kadar, bak o kadar uğraşıyorum. Güzel videolar çıkartıyorum. Elin gavuru patlıyor. Ben patlayamıyorum birader. Bu nasıl iş ya? Harbiden aga beni yoruyor yani bu iş.
Benim viewer'ı yapar 1 milyon, 10 milyon, 15 milyon izledi. Ben yapıyorum 50K. Daha bir günde 50K yani izlenmesi de durdu. Şaka gibi ya. Aptal saptal içerikler tutuyor. Benim yaptığım videolar tutmuyor. Onu da zaten videonun girişine koyacağım yani. Emin olabilirsiniz. Durum bundan ibaret. Pireyi çektim ama başka dışarıdaydım. Dışarıda çektim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi doya doya yiyeceğim. Ben çok seviyorum ya. Bak, Blueberry Muffin Protein Ocean. Güzel bu ya. Bu aroması güzel. Zaten lansman fiyat. Bir daha gelmeyecek aroma. Kokonatla efsaneymiş. İlk defa deniyorum bu arada bunu. Antrenmandan da belli bir kesiti çektim. Belli bir antrenmanın şeyini çektim. Onları da koyacağım. Antrenman sonrasındaki formu da koyacağım. Pumplu halimi de koyacağım. Duruma göre siz analiz yaparsınız, yorumlarınızı yaparsınız. Dediğim gibi prep güzel, çok sert başladı. Yeni eklenilecek oyuncaklar vesaire var. Gelinmesini bekliyoruz. Gelmesini bekliyoruz. Kargodalar. Öyle yani. Durum böyle arkadaşlar. Yani güzel. Şu an antrenmandan çıktım ya. Mental olarak çok iyi hissediyorum kendimi. Mükemmel hissediyorum. Durum böyle. Yemeği yiyeceğim. Ondan sonra yarım saat, bir saat sonra yeşillik tüketimim olacak. Ondan sonra gün bitiyor zaten. Olabildiğince düşük karbonhidratı 4 öğüne bölüyorum. Yani öğünlerim böyle bu şekilde diyebilirim size. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu ben normalde hiç söylemem. Söyleyemem de. Söylemem de. Yani yapın, gözünüzü seveyim ya. Instagram'dan da ayrıyetten takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Adios amigos.